Woohoo! Yiha! <laughs> Wow! Woohoo! Ha? Hayır, hayır, hayır. Ro! Müthiş! Wow! Ha?
Selam Jonny. Selam Torch. Hemen eve geri gelmelisiniz. Sizin için bir görevim var.
Hadi ama Torch, yapacak işlerimiz var.
Merhaba takım Toolbox. Wheelephant'ın bir sorunu var sanki. Scary Cave'de ve korkudan felç olmuş gibi görünüyor. Sanırım mağaradan gelen garip seslerden korkuyor. Sanki vücudu hareket etmeye korkuyor gibi. Takım Toolbox, yardım etmelisiniz. Belli ki acı çekiyor.
AnimaWatch kontrolü. Anima Tool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yaha! Hadi gidelim. Takım Toolbox geliyor. Ha? Wow! Şşt! Duydun mu? Ha? Ha? Oh! Wow! Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha? Oh! Bu kadar yeter.
Her şey yoluna girecek. Ha? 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 Bu çalışmalı. Korkma. Oh. Ha?
Jonny, bu ses mağaranın normal çınlaması değil. Cesur olmalısın ve içeride neler olup bittiğini öğrenmelisin.
Ha?
Bir animakar tehlikede olabilir.
Ya. Torch, aptal köpek. Bu konuda daha fazla yardıma ihtiyacımız olabilir. AnimaWatch'u kullanma zamanı. AnimaWatch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Hey dostum, yardımına ihtiyacımız var. Ha. Korkma. Ha? Oo. Ha. Çabuk olalım. Git getir. <laughs> Aferin oğluma. Oh. Ha ha. Ha? Endişelenme. Biz seninle ilgileneceğiz. Ha?
Uhu! Takım Toolbox için hiçbir şey imkansız değildir. Ha. <laughs> Oyun zamanı. Aferin. Aferin oğluma. En iyi çalışma takım çalışmasıdır.